Dinlenin. Yarın gece uyumayacağız. Yarın gece kimse uyumayacak. Nöbet yapılanması tamam.
Merhaba, tamamdır.
Şuna da dikkat edin.
Onun parmağını kımıldatmaya hali yok haval. Yarın akşama çıkar mı bilemem.
Çıkamayacak zaten.
Komutanım. Hasan'ı görüyor musun? Hasan orada mı?
Burada komutanım. Kayalıkların dibinde.
Hoca hayatta beyler. Hoca hayatta.
Ulan şuradan hocayla beraber bir sağ salim kurtulalım. Deve keseceğim yemin ediyorum emmoğlu, deve.
Çok sıkı tutuyorlar ha. Boş bırakmıyorlar.
En azından grubu bulduk komutanım. Hasan'ı da çekip alacağız içlerinden.
Osman. Buradan ilerideki geçide gidecekler. Hazır bunlar buradayken gidelim oraya pusu yatalım. Hasan'ın durumu müsait olursa çökeriz heriflere.
Anlaşıldı komutanım.
Poyraz, sessizce çekiliyoruz. Azami sessizlik, dikkat.
Ya çavuş, niye çökmedik adamlara ya? Günlerdir herifleri arıyoruz.
Sessiz beyler. Sessiz.
Osman, çok iyi plan yapmalıyız ha.
Komutanım, tek atışlar da yapamayız. Adamların sayısı çok fazla.
En yakın askeri birliğin buraya gelmesi sekiz on saat sürer. O arada Hasan Allah muhafaza ya.
Komutanım, bir şey arz edebilir miyim?
Arz edemezsin ula. Öyle hemen saldırmayacağız adamlara. Her gördüğün yere haldır haldır saldır. İyi anasını satayım. Şurada bir şey konuşuyoruz, bir şey düşünüyoruz ya. Allah Allah. Ne?
Komutanım, benim bir planım olabilir.
Planın mı?
Ha.
Anlat Mahmut.
Ula bu tüpedüz delilik ya.
Ama komutanım, yani dediği mantıklı. Ayrıca başka çaremiz yokmuş gibi duruyor.
Ne mantıklı babam ya? Koyun keçi mi mantıklı? Ben nerede bulacağım bu dağın başına koyunu keçiyi?
Komutanım, eğer müsaade ederseniz...
Ula sen de ya.
Bir saat uzaklıkta mevzi ağırları var. Yani izin verirseniz hava aydınlanana kadar giderim, beş on tane keçidir, koyundur ne varsa hemen koparıp gelirim.
Ula zaten Sarı Hoca'nın sırtına dayadılar silahı. Bir de seni tehlikeye atamam.
Komutanım, Sarı Hoca ellerindeyken tek bir mermi bile atamıyoruz ya. E, başka çare de yok. Vakit de daraldı. E, bir de timdeki Kürtçe bilen tek asker de benim. Yani.
Komutanım, Mahmut doğru söylüyor. Bırakalım denesin.
Ula sen var ya, tam çarıklı erkanı harpsin ha. Allah sonumuzu hayır etsin.
Mahmut, hadi hazırlan sen.
Emredersiniz komutanım. Bırak.
Sabaha buradayız beyler. Mevzi alın.
Osman. Ula bildiğim bütün duaları ettim ha. Bir de o çatlak olanın planına uyduk.
Biliyorum komutanım. Büyük sorumluluk. Ama başka çaremiz yok. Bu işin içinden de alnımızın akıyla çıkacağız inşallah.
İnşallah ulan inşallah.
Ya bir çift mandal olaydı da şu gözlerime takaydım ya. Böyle kurşun asılmış gibi ya.
Merak etme yavrum. Açılırlar birazdan fal taşı gibi.
Ya şu eski akıllı Mahmut burada olaydı benim gözüm biraz açardı ama. <laughs> Geliyor böyle meri. <laughs>
Ne o, özledim bakıyorum onbaşım.
Tabii lan. Bizim sol mememizin altında yürek var oğlum. Seninki bir şambireli yok.
Tabii tabii gelsin Mahmut. Alalım sağ salim hocayı. Görürüm ben senin şambriyeli de.
He ya. Özledik deliyi.
Hadi beyler. Gözünüzü dört açın. Hadi.
Olur. He asker ağa. Dediğin yere geldik. Söyle bakalım şimdi ne yapıyor? Teker teker söyleyeceksin. Mevzilerin yerini, silahları, mühimmatı. Ben seni öttürmeyi bilirim.
Ne yaparsan yap. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Hasan'ı gördüm komutanım.
Nasıl durum? Başını yiyesice iden ipleri. Ula bu Mahmut nerede kaldı ya?
Bir hareketlenme var komutanım. Ulan şu işin içerisinden bir çıkalım. Bu sefer karakola gittiğimizde çayı ben getireceğim sana. Hadi aslanım.
Ça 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 ça. Ba! Kavga etme! Kavga etme! Leo ot mu orada? Rasim! Buraya!
Bu ne şimdi?
Çobanmış heval. Gözcüler haber vermişti.
Ça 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 ça. De. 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 Nereye? Nereye? Sen nereye? Sen nereye?
Panayır çobandır bu manyak.
Yürü lan!
Ne oluyor ula? Ne yapıyor la bu?
Mahmut Şenli'ye başladı komutanım.
Ula kırık bu ya. Bunların alayı çatlak ya. Baba baba. Kepeneğe, külaha bak, edalara bak.
Muharrem. Abi ben hocanın etrafına sıkıyorum. Sen de Mahmut'un karşısına. Sait, Kamil. Siz de diğerlerine abi. Hadi Allah yardımcımız olsun.
Haydi çıkaralım şunları şuradan. Haydi çıkaralım.
Ç, ç, ç. Vaa! Ça ça ça!
Haydi gidelim.
Heval! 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 Ne yapıyorsun Heval? Ne yapıyorsun Heval?
Çoban neredensin?
Buztepe.
Çobanlar bu kadar geveze olmaz ama.
Aşk olsun Heval. Kırk yılda bir dağ başında Heval görmüşüz. Selam etmeyelim mi? Alındım vallahi bak ha.
Haydi lan oradan.
on bir yaşından beri koyunun keçinin arasında insan gördüğümüz mü var? Alındım, alındım. Sen bu duygunun nasıl bir şey olduğunu bilir misin Heval? Ben bütün gün bu ağzı var dili yok hayvanlarla konuşup dururum. Bak, bu Rasim. Ne yapıyorsun Rasim? Bak bu Münevver. Lan kavga etmeyin bakayım.
Manyak la bu.
Ee, ne güzel konuşuyorduk ya.
O kafa niye tıraş değil?
Rasim'i mi diyorsun? Ha beni soruyorsun. Ya klimalı oluyor böyle püfür püfür iyi oluyor. <laughs> Bir de bit oluyor biliyor musun? Böyle saç tıraş olunca yakalaması kolay oluyor.
Tek kadar asker det.
Ne? Bu bölüm beri espri tıkım evet.
Ulan şerefsiz! Rezil adam!
Şşt, dur dur ne yapıyorsun?
Köpeğimi vurdular. Koç gibi zarımı yediler. Bırakın beni.
Bırakın adamı görsün hesabını.
Hoca devam et. Bizimkiler kayalıklarda devam et. Rezil adam! Rezil adam! Bacağını aç, bacağını aç. Şerefsiz! Şerefsiz!
Hadi serbest!
Ya düştük.
Ateş! Ateş edin! Çocuklara kimse yaklaşmasın ula. Yaklaşanı indirin. Kimseyi yaklaştırmayın.
Sarı Hoca, sana vurdum ama mecburdum. Canın acımadı değil mi Sarı Hoca?
Mahmut. Hayatımda yediğim en güzel sopaydı oğlum. Mahmut. Şehidimizi almamız lazım oğlum. Şehidimizi bırakmayalım he.
Merak etme.
Sarı Hoca. Şehidimizi alacağız. Ama önce şuradan bir kurtulalım. Tamam mı Sarı Hoca? He ya.
Şehide saat tutulmaz.
Kışlalar doldu bugün,
Aslanım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
doldu boşaldı bugün. Gel
Çok şükür ula.
kardeş görüşelim, ayrılık oldu bugün.
Neredesin be hocam?
Naçar elinden var yar yar yar.
Ula Diyarbakırlı. Sen sağ olasın evladım. Sağ ol aslanım.
İyiydim değil mi komutanım?
İyiydin Mahmut, iyiydin. Ve şimdi rapor yazmam lazım. Sen de tabii savunma yazacaksın.
Niye komutanım?
Keçiler Mahmut. Nerede keçiler? Ha? Keçiler yok. He. Kamu malına zarar vermekten rapor yazmak lazım.
Sen çok yaşa değil mi? Aferin sana. Aferin.
Kışlalar.